Selamlar. Raw tepki videosundayım. Bu akşam canlı yayın olmayacak arkadaşlar. Ama buradayız. Liv'in desteğiyle ben Intercontinental Şampiyonluk Number One Contender turnuvasına katılıyorum diyor. Ve hepsini kazanacağım. Ama Dominik'in haline bakar mısınız? Harbiden tuttu bu çocuk ya. Kazanacağım diyor. Intercontinental Şampiyonluk turnuvasına girip kazanacağım. Damian kanıtlayacağım. Rey Mysterio geliyor. Bir süredir yoktu Rey Mysterio. Hadi buyurun. Rey Mysterio bu yaka bu yaka. Oğluna karşı geliyor. Bakalım ne olacak. Liv birazcık şey tutuyor. Dominic şu an bildiğin lider gibi davranıyor. Farkında mısınız? Bak bak. Baba oğul yüzleşmesi bir kere daha. Hadi. Hadi. Bakalım aksiyona girecekler mi? Evet.
Have you looked in the mirror, son, recently?
Son zamanda aynaya hiç baktın mı evlat? Sen ruhunu kaybettin.
You need help.
Yardıma ihtiyacın var. Kontrolden çıktın oğlum.
When you were with Rhea,
Yine de böyle konuşabiliyor. En azından Rhea, Rhea''yleyken bir taneniz aklı eriyordu bir şeyler. <laughs> Dur.
sure wasn't you.
Tabii ki sen değildin o.
Someone needs to put you in your place.
Biri seni gerçekten bir yerine bir oturtması lazım yani. Bir kendine gelmen lazım.
Was that gonna be you?
Sen mi olacaksın bu ha?
I already beat you.
Ben zaten seni yendim.
For weeks.
Haftalardır yoksun bile yani diyor. Seni yendiğim için yok oldun gittin.
Wow, you had to go there.
Wow. Yani or böyle gerçekten bir...
Been a jackass.
Ama sen her zaman bir jackass'tin.
But now that you're hanging out La Liv,
Dallamaydın. Ne oldu şimdi bu Liv'le beraber ne oldun?
bigger jackass.
Daha da büyük bir jackass oldun.
Me, no one talks about champion like that, especially.
Liv hemen lafa girdi bak. Kimse kadınlar şampiyonuyla bu şekilde konuşamaz. Kadınlar dünya şampiyonuyla.
Come on.
Dedi bir de ağzına payını verir misin babana diyor. Hadi gel vur lan. Vur lan hadi. Vur. Vur da bir şu yüzündeki aptal bıyığı <laughs> yok edeyim diyor.
I'd like to see your old ass try.
Oo, yaşlı götünü denemesi. Tamam tamam, karıştı buralar, karıştı. Mevzular. Yine de bir şekilde şu Dominic Rey baba oğul mevzuları benim çok ilgimi çekiyor ya. Ne olursa olsun yani. Hop. Dragon Lee çok iyi uçtu bu arada.
Bir şey diyeyim mi size? İşte L W O bilmem ne mevzu çok ilgimi çekecek, çekmez diye düşünüyordum. Yok, çekiyor abi. Maçı kim kazanacak acaba, dur. Judgment Day'in kazanması sanki daha. Ama Rey bitirecekse. O dörde bir direkt babasına koştu, gördün mü? Bay bay. Rey geliyor. Oo. Hop. Ne oluyor lan? Abi çok iyi an ya. Muazzam an oğlum. Dördü birden dört tarafa. Gerçekten helal olsun. Rey'e bak Rey'e. six one nine geliyor. Liv tutacak değil mi? Liv tutacak değil mi? Hop. Tutmadı. Tamam, yok Liv. <laughs> Bir an bir yerden atlar diye bekledim. Geliyor. Şimdi geliyor ama değil mi? Ya yine geldi Liv. Çekti. Al. Aa, çok iyi. One, two, three. Abi Rey geçenlerde şey dedi. Maskeye saç maçı falan filan diye. Buna giderlerse çok güzel olur, ben size söyleyeyim. Ama daha işleri var. Rhea ile Damian'ın işi bitmedi yani. O bence bir WrestleMania maçıdır bu arada. Oo, maçtan sonra karıştı. Liv'in pis gülüşleri. Harbiden Rey mi döveceğiniz lan? Ulan. Tam buraya yardım lazım. Damian, Rhea gelin. Yoksa Rey gidiyor bu arada. Yardım, destek lazım. Lan Dominic. Babasını har- harcıyorlar. Gerçek misin sen? Sen ciddi misin? Oradan mı atlayacak? Bunu yapacak mısınız gerçekten? Tarihi bir an olurdu. Bak. Of. This is my brutality. Rhea. Terror Twins. Abi ne olursa olsun yine bu olaylar ilgi çekici. Yine harika şeyler yapıyorlar ya. Geldi. Hop. Sonra zaten bu Beşin Berlin'e. Unutmayın, bu cumartesi Beşin Berlin'deyiz. Cuma günü de SmackDown'dayız. İkisi de Türkiye saatiyle akşam sekizde, ben yedi gibi yayında olacağım. Rhea Liv'i dövmeye başladı. Bu sefer L W O da var orada. Kesinlikle üstün çıkacaklar. Uf. Kesinlikle üstüne. <laughs> Dominic kaldı orada, gördün mü? Mahsur kaldı bak. Bu sefer bir Riptide ne olur. Allah için. Şu Beşin Berlin'e gitmem. Bak yine Liv geldi. Tamam, Beşin Berlin'de göreceğiz demek ki. Oğlum resmen aşeriyorum. Dominic'e Riptide aşeriyorum. Var mı böyle bir şey her hafta ya?
Yok, Judgment Day yine sayı üstünlüğünü kullanacak. L W O oradaydı, bir yardıma gelseler. Ama hepsi dayak yedi. Dur, yok yok. Yine J D. J D ile Carlito. Zayıf halkalar yine <laughs> zayıflığa devam ediyorlar. Ama güzel. Yok, yine gelmedi. Yine Riptide gelmedi. Yok ettiler. Geçmiş olsun. J D'ye Riptide geliyor. South of Heaven. Riptide. üç, iki, bir. Hop. Güm. Riptide. Okey. Yine bak bilekliği gösteriyor. Is. Çok ironik. Seçtiği sağ bileğime takılacak o strap çok fizik, fiziksel şekilde acı verecek falan diyor ama tabii ki Drew şu an çok eh, C M Punk geliyor. Strap match için fiziksel olarak falan bakarsan Drew daha avantajlı bu arada. Arkadan geldi strap'le. Direkt aksiyona girdik bu arada. Ya ben seviyorum böyle şeyler işte. Ayağa takıldı strap galiba. Evet. Heh. Kim üstün kapatacak acaba? Tahminleri alalım. Abi biz zaten gece izledik falan. C M Punk, Drew McIntyre. Tak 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 tak. Çok fena vurdu. Oğlum bayılttın lan. Taç da açıldı. Strap. Çok fena ses çıkacak eğer vurursa. Shocks diye. <coughs> Abi o kayışla. Hop olmadı. Sırt gitti. Vuruyor. Vuruyor. Biraz daha vurabilir. Oğlum biraz daha açıp vursan onu. Tamam. Güvenlikler geldi. Hemen ayırıyorlar. Ayrıldı. C M Punk on kişi tutuyor bu arada. Tamam. C M Punk en azından üstünü kapattı yani. Güvenlikleri de vuruyor. He işte bu be. Bu be. Yes. Güvenlikler dayak yediği zaman mutlu olan bir insanım ben, kusura bakmayın. Yakışıklı güvenlik. Ayağını denk al. Ama Mustafa Sarıgül'ün <laughs> güvenliğine çok bir şey diyemiyorum. Keyif alabilir şu an bu kamçılanmaktan yani. Jey Uso buradan çıkar rahat. Kofi, Karrion, Jey.
Hadi hop. Aslında çok güreşçi var işte. Bak bunu söylüyorum size. Mid card kemer için aslında çok güreşçi var yani. <coughs> Hop. Hop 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 hop. Değerlendir bu önündekileri. Kurtuldu. Jey. Jey finale kadar yürür. Finale kadar derken e, Bron Breakker'a kadar yürüyebilir bence. Ama belli olmaz. Bir yerden sonra sanki Bloodline işlerine şu an o kadar bağımsız ki Spear geldi. Bitti. Bitti. Jey. Uso Splash. Spear. Uso Splash bitirir. üç, iki, bir. Boom. Bitti. bir, iki, üç. Bu kadar. Gitten Miz Woods. Miz çıkar mı acaba buradan? Woods Kofi çıkmadığına göre Woods çıkamayacak. Yoksa onların bir finali olabilirdi bence. Ama yapacak bir şey yok. Miz hop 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 bir iki bölüm bitiyor. Bu çalacak galiba ya. Şey Pit'ten. <laughs> Bu çıktı. Yo. Ya da hemen hikaye çizdim size. Woods alıyor. Finale kadar çıkıyor falan. Bron Breakker'a kadar. Odyssey Jones saldırıyor. Herkes Woods'tan heel turn beklerken Odyssey Jones'la Kofi Kingston heel turn yapıyor. Nasıl olur? İlginç olmaz mı? Buraya kadar geldin, bizsiz kemer alamazsın falan diyorlarmış. Kolda Sid bandı var bu arada. Psycho Sid. Maalesef vefat etti arkadaşlar. Bir, iki alıyor valla. Ya ulan hakemi çekti. E, triple threat maç olduğu için diskalifiye yok. Çok mantıklı. <clears throat> Tamam, Pit'ten aldı. Hop. Bitti. Bitter end. Bitter end. One, two, three. Jey Uso Pit'ten tur atladılar. Bu iş kişisel. Günther benim ailemle ilgili konuşuyor. Eskiden böyle işte kafamdaki o şeytanlarla falan konuşuyor. Evet, eskiden öyleydim. Her demon senin rakiplerin her birinden daha zordu onlarla mücadele etmek. Cumartesi seni yeneceğim gibi onları da yendim. Evet. Tam olarak bu bu motivasyonu nasıl sağlıyorum merak ediyorsan. Aklımda tabii ki de Sports Entertainment'ın en tehlikeli üç harfi var. R, K, O. Tamam. Galibiyet yemin edildi ama çok zor işi ya. Oğlum Bronson Reed resmen pusu kurdu ya. Heh. Zaten yaratıklar.
Bu arada şu an böyle yanıyorken bu segmentte Bronson Reed'in üstün kapatması önemli.
Uh, yeah, security, you might want to get out of the way.
Freaks of nature.
I wouldn't be.
O güvenlikler dayak yiyecek.
They look like my size.
Senin işin bitmedi, gel buraya.
Yeah.
Yolundan çek. O, ya oğlum manyak mısın? Braun Strowman'ın önüne geçilir mi ya? Dayak yiyeceğiniz çok belli. Chokeslam. Yok oldunuz.
And now Strowman sets his sights on Reed, tosses another security.
Bütün güvenlikleri indirdi.
Not been a good night for security.
Aşırı ağır sikletler şu an yalnız.
Human beings at one another, Cole.
And now they're fighting out.
Üst, üstte bu arada otoban var, görüyor musunuz? Yeşil yollar highway oluyor Amerika'da.
Good God.
Strowman and Reed could beat each other to
Her eyalette öyle mi bilmiyorum da. Dur. Hop.
Strowman.
Resmen yol var orada, yolun kenarında şu an kapışıyorlar. Uf, tam burada bir şeyler dönecek.
The rigging backstage.
Ciddi misin? Oğlum o zarar verir lan.
He's looking a mess.
That's what Bronson.
Araba gitti bu arada. Geçmiş olsun.
Cargraves.
Of. Yok artık.
Oh, my God! Choke slam on a car.
Tamam. yüz altmış kilo. Chokeslam.
That's what I get for not springing for the extra.
Kimin arabası ise geçmiş olsun. Sağdaki arabada bu arada portakal var. Florida arabası sağdaki.
Roman now looking off the cobwebs, looking around for more weapons of destruction.
Florida plaka. iki bin sekiz yılında bir tane Ford Focus kiralamıştım. Bordo renkli. Florida plakalıydı ama New York'tan kiraladım. Uf.
Bronson Reed
Camlar falan kırılmadı.
driven across the hood of
O, o düştü. <laughs> O gazlı.
parking lot.
Tamam, bu araba biraz daha çıtır. Bu yok olacak. Camı kırılacak belli yani.
These two are gonna stop until one of them stop. Aren't gonna stop until one of them.
<coughs> Fazla ağırlar ama.
This is crazy.
Hareketler çok ağır.
It's all our extra equipment out there in the, the parking lot.
Hadi.
Safe.
Who's gonna stop him, Graves? You go out there and do it.
Bronson Reed.
Do a damn thing, Cole. I'm just here to talk about it.
Böyle bu ağır adamlara böyle ilginç şeyler yapmak zorundasın işte. Yapman lazım zaten.
No earthly idea.
Boru var elinde yalnız. Demir. Pipe.
Gonna call Providence.
Demir değilmiş. Atınca fark.
Oh, no.
The hell is Reed doing?
Arabayı uçacaksın değil mi? Ya götünü niye görüyoruz ki senin?
Oh, my God.
Bronson, what the hell are you thinking about here?
Aa. Arabanın tavan çöküyor. Hazır mısınız?
Get down, Reed! Not
Çökmezse... Uf.
out of the roof of the car! Through Strowman!
Biraz da helal olsun lan. Dayanıklı arabaymış arkadaşlar. <laughs> Cammam kırıldı. Bana medik yollayın. Ankle lock.
Driven into the official.
Hakem yok oldu.
The official has been taken out.
E.
Chad Gable.
Tamam, sıkıntı yok diyor. Mandible Claw geldi. <clears throat> Yani eldiveninden hareketlerine falan. Aga be. Mandible Claw. Şu an yok oluyor bu arada. Creed Brothers.
Julius and Brutus Creed.
Hoppa.
Into the barricade. The official's been knocked down.
Yo, bu, bu böyle olduysa ekibin diğer üyeleri, Wyatt Six'in diğer üyeleri gelip şu an Creed Brothers'ın ağzına sıçması lazım. Bunu yaşanması gerekiyor şu an.
The numbers game.
Uncle Howdy gülüyor. <laughs> Tabii ki de gülecek çünkü ekip üyeleri ortalığın içinden geçmeye geliyorlar şu an. E neredeler? Geldi biri. Geçmiş olsun. Joe Gacy, Lumis hepsi geldi, Eric Rowan. Bir tek şu an Nicky yok. Samantha bak korkuyor. Eric Rowan. Eric Redbeard. Bak görüyor musun? Şu şeyi çalan bile herkes güzel rolde bir şey. Ben, ben bunu seviyorum işte. Ekip olarak çok güzel bir aslında ne olursa olsun yani bizim Türkiye'de hala bazı şeyler kabullenilmese bile müthiş bir tiyatro izliyorsun şu an yani. Eğlence ya. Gerçek vurmuyorlar. Ya yapma ya. Yalnız Ivy Nile oradayken ben bir Nick'i beklerdim. <clears throat> Ha, hakem kendine gelmiş. Kucağına oturacaksın bu arada Gable. Moonsault. Hop. Sister Abigail. One, two, three. Bu kadar. Bitti. Die for me brother.